Hepinize merhabalar. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kararını aldık. Oldukça merakla bekleniyordu piyasada ve Merkez Bankası biraz da beklentilerin altında bir artışla 250 baz puanlık bir artış açıkladı politika faizinde. Böylece %15'lik haftalık repo faizi %17.5'e yükseltilmiş oldu. Piyasada beklentiler %17 ile 21,5 arasında dağılıyordu. Bu anlamda hani ortalamada da biraz daha bir tık daha yüksek bir beklenti vardı. O minvalde daha düşük bir piyasa beklentisinden daha düşük bir artış diyebiliriz. Ancak beklentiler toplanırken, anketler yapılırken hepimiz verdik beklentilerimizi. Ancak son birkaç günde oluşan gelişmeler, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanan 50.7 milyar dolarlık memorandum, niyet mektubu birazcık beklentilerin aslında hani düşmesine de neden oldu diyebiliriz. Yabancı yatırım girişi, sermaye girişi beklentileri canlandı. Ama yine de piyasa genel olarak söyleyelim çok daha yüksek adımlarla veya ekonomistler daha büyük adımlarla ilerlemesini bekliyor tabii Merkez Bankası'nın. Çünkü beklentiler bozulmaya devam ediyor. Özellikle de son dönemdeki vergi düzenlemelerinden sonra beklentiler %50'nin üzerine, bazı ekonomistlerce %60'ın üzerine çıkmış durumda. O yüzden de bunu kıracak daha yüksek montanlı ve daha kararlı adımlar bekliyor doğrusunu söylemek gerekirse piyasa. Açıklama metninde birkaç tane önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası yurt dışı enflasyonun halen yüksek seyrettiğine, merkez bankalarının beklentilerinin üzerinde seyrettiğine, yurt içinde ise gelişmelerin, yakın dönemde oluşan gelişmelerin enflasyon ana eğiliminde halen yükselişe işaret ettiğini vurgulamış durumda. Ve bu artışta yurt içi talebin güçlü olması, kur ve ücret gelişmelerinin enflasyonu yukarı doğru itmesi, hizmet sektöründeki katılık belirtilmiş. Ama buna ilaveten bu ayki metinde vergi zamlarına da değinmiş Merkez Bankası. Vergi düzenlemeleri ve de fiyatlama davranışındaki bozulmanın enflasyona ilave yük getirdiğinin altını çizmiş. Politika kararlılığı anlamında, hani enflasyonu hedefe doğru götürme kararlılığı anlamında aslında yine şahin diyebileceğimiz bir metin var. Ancak burada belki de en önemli metnin en önemli değişikliği, revizyonu diyebileceğimiz cümle. Merkez Bankası diyor ki Parasal sıkılaştırma süreci, faiz artışlarının yanı sıra parasal sıkılaştırma sürecini destekleyecek seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma kararları alınmıştır diye bir ifadesi var Merkez Bankası'nın. Nitekim bir süre önce, birkaç gün öncesine kadar Merkez Bankası likidite, TL likiditesi anlamında satıcı taraftaydı. Ancak son birkaç gündür alıcı tarafa geçtiğini görüyoruz. Açık piyasa işlemlerinde piyasadan TL likiditesi topladığını görüyoruz. Merkez Bankası net nette rezerv biriktirme çabası içerisinde biliyorsunuz ve bu rezerv toplama süreci TL likiditesini arttırıyor piyasada, bankacılık sisteminde. KKM dönüşleri de tabii TL likiditesini arttırıyor ve bu fazla oluşan likidite Merkez Bankası tarafından çekilmeye başlandı. Daha önce en son 2019 yılında sadece birkaç günlüğüne 10-12 milyar TL'lik bir alımı söz konusu olmuş. Bu seferse ayın 14'ünden beri alım gerçekleştiriyor ve evvelsi gün itibariyle 170 milyar TL API stokunun gösterdiği, Merkez Bankası bilançosundan bize gösterdiği. Anladığımız kadarıyla, bu açıklamadan anladığımız kadarıyla ilave önlemler de söz konusu olacak. Nitekim Merkez Bankası'nın kararından hemen sonra birkaç tane açıklama da yayınlandı. Çeşitli kaynaklara dayandırılarak, Merkez Bankası'nın resmi açıklaması değil ama bazı seçici kredi kalemlerinde talep kısıcı önlemler açıklanabilir diye bir haber var. Onun dışında da kur korumalı mevduata zorunlu karşılık gelebileceğine dair haberler var. Bu yönde haberlerin belki de genel olarak TL mevduatların zorunlu karşılıklarının arttırılması gibi önlemler de görebiliriz. Merkez Bankası piyasadan TL çekerek, TL likiditesini azaltarak da parasal sıkılaştırmayı destekleyecek gibi görünüyor. Onun dışında yine karardan sonra açıklanan bir haber, Anadolu Ajansı'nın bir haberi, ihracatçının reeskont kredisi için bankaların günlük limitini 5 kat artışla 1,5 milyar TL'ye çıkarttığını Merkez Bankası'nın söylüyor haber. Bu anlamda da ihracatçıyı desteklemek, ihracatçıları desteklemek anlamında kredi koşullarının gevşetilmesi gibi bir önlem de açıklanmış durumda. Bu minvalde Merkez Bankası cari açık gelişmeleriyle alakalı olarak rezerv birikiminin, doğrudan yabancı yatırımların, uluslararası dış finansman koşullarındaki iyileşmenin ve turizm gelirlerindeki artışın cari açığı destekleyeceğini belirtiyor. Bu anlamda biz birazcık daha çekimseriz diyebiliriz. Merkez Bankası rezerv biriktirme anlamında evet bir yol kat ediyor. Önemli, aslında önemlice de bir yol kat etti şimdiye kadar da. Bunun devamının da gelmesini bekliyoruz. Ancak yapılan anlaşmalar, özellikle Körfez turu sonucunda çıkan anlaşmalar henüz somut bir doğrudan yabancı yatırıma işaret etmiyor. Dün açıklanan habere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nin 8,5 milyar Dolarlık bir sukuk alımı ve 3 milyar dolarlık bir ihracat kredisi desteği olacak ilk etapta 50,7 milyar dolarlık anlaşma çerçevesinde, ancak bir varlık alışı daha söz edilmiyor henüz, en azından. Niyet var ama henüz söz edilmiyor. Turizm gelirlerinde evet artış var ama giderlerinde de artış var. Dış finansman koşulları henüz gelişmekte olan ülkeler için çok elverişli diyemeyiz. O yüzden de cari açığın finansmanı tarafında biraz daha zannediyorum zamana ihtiyacımız olacak önümüzdeki dönemde. Bu minvalde Merkez Bankası'nın adımları artı konuştuğumuz dış finansman koşulları ile ilgili sıkılıklar söz konusu olduğunda kurdaki volatilitenin bir süre daha devam etmesini bekleyebiliriz. Yani bu adımlarla kurun zaten Merkez Bankası'nın dediğim gibi hani rezerv biriktirme hedefi de var. Kurun gevşemesini beklememeliyiz. Yukarı yönlü baskının da bir süre daha devam etmesini bekleriz. Kurda çok büyük bir hareket bugün görmedik. Çünkü dediğim gibi yani hani sürpriz niteliğinde de bir karar değildi. Beklentiler çok geniş bir aralıktaydı. Ama önümüzdeki dönemde biraz daha iletişimin kuvvetlendirilmesi diyelim, beklentilerin şekillenmesine yardımcı olacaktır. Bu minvalde 20 Temmuz'da gerçekleşecek Merkez Bankası'nın enflasyon raporu çok önemli olacak. O raporda hem Merkez Bankası'nın yıl sonu revize beklentilerini göreceğiz, hem de önümüzdeki dönemde politika tercihleriyle ilgili soru cevap kısmında önemli ipuçları elde edeceğiz. Bu gelişmeler oldukça da zaten sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik önemli bir karardı. Para Politikası Kurulu toplantısından notlarımız bu şekilde. Yeni gelişmeler oldukça beklentilerimiz de şekillendikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.